Selam millet, kanala hoş geldiniz. Bugün yine mutfaktayız. Hava yağmurlu. Ee, bugün mübarek gün, Kadir Gecesi. Allah bütün dualarınızı kabul etsin. Ee, gönlünüzde ne varsa onu versin. Bu mübarek gecede bol bol dua edip inşallah şu hastalıktan kurtulalım. Tek temennimiz bu. Bugün mutfakta ne yapıyoruz? Sizi yerleştiriyorum ve evet. Bugün mutfakta ne yapıyoruz? Bugün mutfakta yani bir helva kavurayım dedim. Ee, giden gençliğimize, acılarımıza. Ee, bir de ne bileyim hani kandilde genellikle hep helva yiyoruz dedi. Mübarek gecede de bir helva yiyelim dedim. Her neyse ölmüşlerimizin ruhuna da bir helva yapacağız. İrmik düşündüm ama irmiğim azmış, onu fark ettim. Sonra dedim ki un helvası yapayım. Un helvasını da severiz. Un helvası da güzel. Her neyse. Bir taraftan helvamızı yaparken bir taraftan da e, sizinle bir arkadaşımın, kendimi çok güzel şöyle bir iyi bir göreyim. Evet. Heh. Bir arkadaşımın bana dediği e, bir şeyi konuşacağım. Neyi konuşacağız? İlk önce şu ocağımızın altını yakalım. Tavamız birazcık ısınsın. Bir de şu şerbet için e, ocağımızın altını yakalım. Bir dakika. Heh, tamam. Malzemeyi saymama gerek yoktur. Un helvasını hemen hemen herkes bilir. Ben e, tereyağı olmadığı için margarin kullanacağım. E, yüz yetmiş gram gibi bir margarin kullanacağım. Ondan sonra bir buçuk su bardağı yanılmıyorsam un kullanacağım. Şerbeti için iki su bardağı su, e, bir su bardağı da toz şeker koydum. Evet. Hem şerbetini aynı anda yapacağım hem helvayı aynı anda yapacağım. İkisini bir karıştırmam yapmam lazım. Güzelce kavuracağım yani. Bugünkü konumuzu şöyle belirledim. Bir arkadaşım bana dedi ki bu online eğitim sistemi örgün eğitimdeki gibi gidiyor mu? Bununla ilgili de birazcık düşüncelerini alabilir miyim diye sordu. Yani konuşalım, onunla ilgili bir şeyler söyle dedi bana. Ben dedim ki neden olmasın? Her neyse e, tabii ki bu sorunun cevabı açık açık birazcık ortada. Şimdi online eğitim tabii ki normal örgün eğitim gibi olmuyor. Maalesef ki öyle bir ihtimalimiz yok. Neden olmuyor? Çünkü normal yüz yüze hocaya rahatlıkla soru sorabildiğimizde online eğitimde bu pek mümkün olmuyor ve dersler yetişmiyor. Dersler yetişmediği için de de normal eskisi gibi sistem gidiyor. Tabii örgün eğitimdeyken sınavlara girdiğinizde şu anki sistem gibi çok rahat olamıyorsunuz.
Ya da ne bileyim ödev konusunda rahat olamıyorsunuz. Hani açık ve net söylemek gerekirse hani online eğitim sisteminde şu anki eğitim sistemi, yani şu anki duruma bakılırsa birçok insan birbirine yardım oluyor. Bunu tabii ki e, şeyde yapmak mümkün değil. Normal örgün eğitimde yapmak tabii ki mümkün değil. Ha, ne oldu? Örgün eğitime göre e, online eğitim bir tık daha üniversite öğrencileri için söylüyorum, avantajlı oldu. Alttan ders olan varsa rahat rahat verdi. Ne bileyim, millet e, dönemi, bölümü erken bitirdi. Çoğu kişi şu an mesela hep üstten ders aldığı için seneye mesela ben şu an üçüncü sınıfım. E, bildiğiniz üzere dördüncü sınıftayken her iki dönemde de biraz biraz daha rahat olacağım. Üstten ders aldığım için mesela. O bana avantaj sağladı şu an. Ama tabii örgündeyken bunu rahatlıkla yapabilir miydim? Çok zannetmiyorum. Çünkü örgün eğitimdeyken e, üstten ders alıp normal derslerle birlikte götürmek çok zor. Zaten bir sürü sözele bir de ağırlıklı mesela bir bölümünüz varsa çoğu şey ezberleyene kadar onlara pek sıra kalmıyor açıkçası. Her neyse, örgün eğitim gibi olmadı tabii online eğitim. Zararları çok fazla. Ee, gerçekten eğitim alıyor muyuz? O da bir ayrı bir soru. Çünkü çoğu mesela derslerde hoca da anlatıp geçiyor. Bazıları üstüne düşüyor, bazıları hiç umursamıyor bile. Ee, onlarla iletişim kurmak çok zor. Sayısal bir ders görüyorsanız hmm, anlamanız çok zor. Hocaya rahatlıkla soru soramıyorsunuz çünkü e, zaman yetmiyor ki online eğitimde en büyük sorun bu. Zaman yetmiyor. Benim derslerim bir buçuk saat sürüyor. Bir buçuk saatlik ders diliminde hani sadece sunumlar, ödevler, bilmem neler araya girdiği zaman yani doğru düzgün bir konuyu bile tamamıyla bitiremiyoruz. O yüzden online eğitim sisteminin en kötü yanlarından da biri bu. Gerçekten eğitim hayatımız ellerimizden kayıp gidiyor. dört yıllık kazandığım üniversitenin kaç senesini okudum? Bir buçuk senesini okudum örgün. Hani hiçbir şey anlamadım zaten. Ne üniversite hayatını anladım, ne okul hayatını doğrudan anladım. Benim için çok bir şey değişmedi açıkçası. Hayırlısı diyoruz. Tek umudumuz işte son sene e, şey yapmak lazım. Evet. İşte tek umudumuz son sene okulun açılması. Hani bütün bir yıl olmasa da bir dönemde olsa okula gidebilmek. Hani tek isteğim bu açıkçası. Ama hayırlısı ya, bakalım. Yani umudumuz var, yok değil. Ama açılır mı bilemiyorum.
Zor yani arkadaşlar. Online eğitim çok faydalı bir eğitim diyemem maalesef. Hani yeni yeni zaten sistemler oturtturuluyor. Bir de şu an e, her şey internet üzerinden olduğu için normal internet satan bu işte firmaların altyapıları da sağlam değil. Yani bize çok kesintisiz, çok iyi bir hizmet de veremiyorlar. Hani bunu veremedikleri için online eğitim bu şekilde de aksıyor. Bir sürü bir sürü zorluklar var. İnternet kesiliyor, elektrik kesiliyor, bir şey oluyor, sistem bağlanmıyor, kaldırmıyor, çok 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 bir sürü şeyler çıkıyor. O yüzden hani eğitim alıyor muyuz? Hani çok zannetmiyorum aldığımıza dair. Dediğim gibi hani bölümü bitirelim, zaman dolduralım. Bunun gibi bir hani kaydı oluşuyor. Ki çoğu insan da şey e, ikinci üniversite okumayı düşünüyor açıkçası. Hani dediğim üzere bu şekilde. Şu an kamerayı çevirmedim ama görüyor musunuz bilmiyorum. Bunda şerbet var. Burada yağ eriyor. Yağ eridikten sonra üstüne un katacağım. Unu kavuracağım. Unu kavurduktan sonra güzelce rengi değiştiğinde sarıdan pembeye mi turuncuya böyle bir şey rengi geçiyor işte neyse. Ee, üstüne şerbetimizi ekleyeceğiz. Ondan sonracığıma birazcık karıştırıp mis gibi bir un helvası yapacağız. Sonra onu tabii ki... Evet, şu an unu kavuruyorum. Rengi çok anlaşılıyor mu bilmiyorum ama şu an sarı bir renkte. Bunun iyice koyulaşmasını bekleyeceğiz. Sabır lazım. Kolum kopana kadar bunu böyle karıştıracağım. Daha sonrasında iyice karıştırıp o rengi aldıktan sonra şerbetini dökeceğim. Sonra helvanı zaten son halinde gösteririm size. İftardan sonra bir müthiş video gelecek. Görün, bakın, görün. Böyle. Tatam. Buyurun. Helvamızın son hali. Kabımıza koyduk, şekil verdik. Helvamız bitti. Bütün video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir e, video fikriniz varsa, hoşunuza giden bir şey varsa, çekmemi istiyorsanız, deneyimlememi istiyorsanız yazabilir. Bunu benimle paylaşabilirsiniz. Güzel bir hayatınızı sağlıklı ve mutlu olmasını diliyorum. Kandilin, kandiliniz diyorum ya. Kadir geceniz mübarek olsun. Bütün dualarınız kabul olsun. İyi seyirler. Hoşçakalın.